Sayın yarışseverler, Fatih Sultan Mehmet koşusuna katılacak İngiliz atları piste çıktılar. Bir numaralı Devir Mümin Çılgın'la, iki numaralı Bir Felek Saadettin Boyraz'la, üç numaralı Progay Süleyman Aktı'yla, dört numaralı Savdön Nasır Kazım Yıldız'la, beş numaralı Kalandıra Halis Karataş'la ve altı numaralı Şeyda Akın Özdeniz'le. Box'ın dışında yalnız, o da kulvarına yöneldi ve starting box'taki yerini aldı. Atlar start hakem emrine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. Southern Dancer koşuyu force ediyor. Yavaş giden koşuda evet Devir ve şimdi dış kulvardan Kalandıra atak yapıyor. Koşunun liderliğini alıyor. Bir boy farklı bir liderlikle koşunun son bin dört yüz metre start yeri bir buçuk boy farklı bir liderlikle Kalandıra geçiyor. Bir buçuk at boyu gerisinde Devir. Daha sonra Şeyda, Progay, Felek ve Southern Dancer. Koşunun son bin iki yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. Bir buçuk boy farklı liderliğini Kalandıra koruyor. Gene Devir'in gayretlerine rağmen üçüncülükte Şeyda, dördüncülükte Felek, beşincilikte Progay, altıncılıkta Southern Dancer. Koşunun son bin metre start yerine doğru gidiyoruz. Bir, bir buçuk boy farklı liderliğini evet Kalandıra koruyor. Gene Devir'in önünde. Koşun son sekiz yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. Bir buçuk boy farklı liderliğini Kalandıra koruyor. Gene Devir'in önünde üçüncülüğe Felek'in gayretleri var. Hemen yanında Şeyda. Daha sonra Progay ve Southern Dancer. Koşun son sekiz yüz metre start yeri geçildi. Bir buçuk boy farklı liderliğini Kalandıra koruyor. Evet, Devir'in gayretlerine rağmen Devir'in hemen sağrısında şimdi Felek. Daha sonra Şeyda ve Progay ile Southern Dancer'ın gayretleri var. Koşunun son altı yüz metresi geçildi. altı yüz ile dört sırasında son düzlük dönülüyor sayın yarışseverler. Bariyer dibine yakın dönme avantajıyla bir, bir buçuk boy farklı liderliğini Kalandıra koruyor. Devir atak yapıyor. Geliyor, farkı yarım boya indiriyor. Evet, orta kulvardan Devir geliyor. Kalandıra'yı yakalıyor ve onu bastırıp geçiyor. Bir boy, bir buçuk boy farklı bir liderlik Devir temin ediyor. Kalandıra'ya rağmen dış kulvardan Progay'ın da gayretleri var. Sağ dön Nasır'ın da ama dört beş at boyu kadar Devir önde koşunun son yüz metresi. Altı at boyu kadar Devir önde. Fatih Sultan Mehmet koşusunu Devir kazanıyor. Kalandıra ikinci, Progay üçüncü, Felek dördüncü. Koşunun gayri resmi sırası bir, beş, üç, iki sayın yarışseverler.